Arkadaşlar, LGS'ye hazırlanırken çok çalışmadan ziyade mantıklı çalışma daha önemli. Taktiklerini bilmek daha önemli. LGS Türkçe konuları ve yıllara göre çıkan soruların dağılımı tablosunu ekranda görüyorsunuz. Bu tablonun mutlaka bir fotokopisini yapıp çalışma masanızın ya da çalıştığınız ortamın görünebilecek bir yerine yapıştırarak sürekli kontrol ediniz. Buradaki soru dağılımını iyice inceleyin ve ona göre bir çalışma stratejisi planını belirleyin. Burada birkaç hususa değineceğim. Arkadaşlar bakın, yıllara göre soru dağılımına baktığımız zaman soruların sene içinde bazı senelerde farklılık gösterdiğini görüyoruz. Bu bazı tablolarda 2020, bazılarında 2021'de gösteriliyor. Bunun hiçbir önemi yok. Bilmemiz gereken şey şudur. Sene içinde herhangi bir olağanüstü o bir şeyler yaşandığı zaman soru dağılımı ile ilgili bakanlık mutlaka bir açıklama yapar. Soruların işte ya dil bilgisi kısmının sorulmayacağı veyahut da birinci dönem, ikinci dönemden sadece sorumlu olduğunuza dair açıklamalar yapılır. Bunlara da dikkat etmeniz lazım ve ona göre hazırlanmalısınız arkadaşlar. Bakın burada pandemi dediğimiz dönemde soruların dağılımı farklı. Diğer yıllarda farklıdır. Konular biraz değişmiş. Ama genel hatlarıyla soruların %80'inin okuduğu anlamayla ilgili olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar sözcükte anlam, cümleye de anlam ve parçada, paragrafta anlamı birleştirdiğimiz zaman bunların tamamı okuma kabiliyetimizle ilgili, okuduğumuzu anlama kabiliyetimizle ilgili sorular olduğunu zaten biliyoruz. Sözcük de olsa, cümle de olsa, paragrafın tamamıyla ilgili anlam da sorulmuş olsa okuduğumuzu anlama yönelik sorular olduğunu zaten biliyoruz. Burada arkadaşlar dolayısıyla Türkçe sorularının ağırlık vereceğimiz konuları iyi belirlememiz lazım. Dil bilgisine gömülüp de saatlerce dil bilgisine çalışıp okuduğunu anlamayan bir öğrenci bu tür sınavlarda LGS'de başarılı olamıyor maalesef. Okuduğunu anlamada çünkü 15, 13, 16 soru çıkıyor. Bazen 13, bazen 15, bazen 16 soru. Bazı seneler bu neredeyse 18'e kadar dahi çıkabiliyor. Diğerleri nedir? Metin türleri, söz sanatları, noktalama işaretleri, yazım kuralları. İşte bazı seneler görüyorsunuz çıkmış, bazı seneler çıkmamış, anlatım bozukluğu, cümle türleri, cümle öğeleri, fiilde çatı ve fiilimsiler arkadaşlar çıkıyor. Bunlar da teknik bilgi gerektiren, önceki yıllarla bağlantılı olan konulardır. Mesela fiilimsiler konusunu bir öğrencinin iyi kavrayabilmesi için sözcük türlerini iyi bilmesi lazım. Sözcük türlerini bilmeyen, ek kökü bilmeyen bir öğrenci fiilimsilerine konusuyla karşılaştığı zaman bocalar durur. Buna dikkat edelim arkadaşlar.
Fiilde çatı da yine aynı şekilde fiili iyi bilmemizle ilgili bir mevzudur. Cümle türlerini iyi bilmemiz lazım. Cümlenin öğelerinde yine arkadaşlar fiilimsi söz konusudur. Cümle türlerinde yine fiilimsi söz konusu, isim sözcük türleri söz konusu oluyor. Dolayısıyla diğer derslerde belki sadece 8. sınıftaki konulardan ibaret olabilir LGS ama bağlantısı olmayabilir 7-6 ile ama Türkçenin var. Türkçe dersinde eğer siz eki kökü iyi bilmiyorsanız, sözcük türlerini iyi bilmiyorsanız, yazı türlerini 5, 6, 7. sınıfta iyi öğrenmemişseniz, son sene bunlara ağırlık verdiğiniz zaman eğer geçmişle ilgili bir eksikliğiniz varsa zorlanırsınız. Dolayısıyla zincirin halkaları gibi bir yerde herhangi kopukluk olmayacak şekilde mümkünse sözcük türlerini, ek kökü, ondan sonra daha önceki senelerde işlediğiniz anı, hatıra, otobiyografi, biyografi, günlüklerle ilgili konuları tekrar edip bunları iyi pekiştirdikten sonra deneme, makale gibi yazı türlerine veyahut da bu yazı türleri düşünce yazıları, işte olay yazıları şeklinde gruplandırarak çalışabilirsiniz. Noktalama işaretlerine gelince arkadaşlar yazdığınız her yazıda, sınıfta hangi ders olursa olsun yazı yazarken elinizi alıştırın, noktalama işaretlerini mutlaka yerleştirin. Söz sanatları zaten bildiğiniz üzere 7. sınıftan başlıyor, ta 6-7'den başlıyor, hatta 6'dan başlıyor. 7 ve 8. sınıflarda da ele alıyoruz. Şiirlerde daha çok karşımıza çıkıyor. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman arkadaşlar başarılı oluruz. Bakın 2020 ve 2023 senesinde ok işaretiyle belirlediğim şekilde bu senelerde daha çok okuduğunu anlama çıkmış. Bu senelerde yani 2003'te yaşadığımız deprem olayından ötürü birinci dönem konularından sorular sorulmuş. Pandemi döneminde de yine daha çok okuduğunu anlamaya ağırlık verilerek öğrenciler mağdur olmasın diye bu şekilde sınav uygulanmıştır. Arkadaşlar tablolarda farklılıklar olabilir. İşte kimisi 2020 senesinde gösterebilir, kimisi 2023 senesinde bu uygulamalar böyle değişik bir şekilde karşımıza çıkıyor. Açıkçası ben de çok detaylı incelemedim ama bakın burada 2021 senesindeki sınavda, yani pandemi sınavı olarak görünüyor. 2023'te de gördüğünüz üzere deprem olayından ötürü, yaşadığımız o talihsiz olaydan ötürü birinci dönem konularından sorular çıkmış. Ağırlık her halükarda nerede? Okuduğunu anlama, okuduğunu anlama, bolca kitap okuyun, şiir ezberleyin. Okuduğunuzu anlayana kadar, iyice anlayana kadar okuma pratikleri yapmaya devam edin. Bolca paragraf sorularını çözün. Bu konular ancak bu şekilde halledilir arkadaşlar. Teknik bilgileri bir şekilde öğrenirsiniz ama okuduğunu anlama öyle bir ayda, iki ayda 3-5 kitap okuyarak veyahut da sadece paragraf sorusu çözerek halledebileceğiniz bir mevzu değil. Dolayısıyla dikkatli olun. Ben özellikle 7. sınıfta iseniz, 7. sınıfta iseniz o sene için en az bir 100 temel eserden 10-15 kitap belirleyin. Güzelce okuyun, özetleyin. 8. sınıfa gelmişseniz arkadaşlar mutlaka haftalık planınızın içinde Kitap okumaya da yer alın, yer verin, kitap okuma saatleri belirleyin derim arkadaşlar. Evet, bu konuda bu kadar arkadaşlar. Bu tabloyu unutmayın, bir yere mutlaka yazın, ona göre çalışın arkadaşlar.